Merhaba dostlar. Yeni bir tarifte sizlerle birlikteyim. Bu hafta evde güveç hazırlayacağız. Hem keyifli hem harika, müthiş bir lezzet yakalayacağız. Öncelikle sizlerle malzemeleri paylaşmak istiyorum. İri doğranmış kuzu kuşbaşı, bir miktar kuzu kemiği, bunları güvecin altına dizmek için. E tabii ki bir miktar yine kuyruk yağımız var. Evet, sebze olarak patlıcan, e, patates, yeşil biber, kapya biberi, kuru soğan, sarımsak, domates. Bunlar sebzelerimiz. Akabinde domates salçası, biber salçası, tereyağı ve baharat karışımından müthiş bir güveç hazırlayacağız. Patlıcanlarımızı, evet, pijamalı patlıcan diyoruz buna biliyorsunuz. Pijamalı patlıcanlarımızı bu büyüklükte doğruyoruz. Patateslerimizi de bu büyüklükte doğramamız yeterli. Ben e, büyük boy, yani sekiz kişilik bir güveç için sebze olarak üç patlıcan, orta boy dört patates, bir baş kuru soğan, işte dört adet yeşil köy biberi, üç adet kırmızı kapya biber, üç dört adet domates fazla kullanmıyorum çünkü mevsimi değil. beş altı diş de sarımsak kullanacağım. Yeşil biberleri de halka halka iri iri doğruyoruz. Bu şekilde doğramamız yeterli olacaktır. Evet, kapya biberlerimiz de yarım ay şeklinde e, iri kesim yine böyle doğradıktan sonra evet, sıra geldi domateslere. Domatesleri de çok ufak doğramıyoruz. Zaten uzun süreli pişecek bir yemek olduğu için içinde eriyip gidecektir. Domatesin kabuğunu ben hiçbir yemekte, hatta salatada dahi sevmediğim için mutlaka ben her yemekte kabuğunu soyuyorum. Soğanları mümkün olduğunca küçük doğrayacağım. Çünkü zaten soğandaki amaç yemeğin içine lezzet vermesi. Pişerken yok olup kaybolup gideceği için ne kadar küçük doğrarsanız o kadar güzel olur.
Evet, bütün sebzelerimizi doğradık, harmanladık. Bir başta sarımsağı komple soyduktan sonra onları bölmeden diş sarımsak olarak, evet, sebzelerimiz hazır. Sıra geldi etle buluşmaya. Evet, ben e, bu güveci dediğim gibi sekiz on kişilik olarak düşündüğüm için sebzeleri e, gördünüz zaten ne doğradığımı. bir buçuk kilo net e, kemiksiz iri doğranmış kuşbaşı kuzu ve yüz elli iki yüz gram civarında yine kuyruk yağı kullanacağım. Kuyruk yağımızı ince ince kuşbaşı yaptık. Sebzeyle buluşturduk. O güvecin içinde pişerken tamamen eriyip yok olup gidecektir. Ben kuyruk yağı sevmem, yemem diyenler hiç merak etmesin. Kuyruk yağdan eser kalmayacak güveçte. Evet, kuzu etimizi bir parça da ben kemik koydum. Kuzunun kendi orta kemiğini ilikli ki müthiş bir lezzet verecek güveçe. Evet, bunları şimdi harmanlamaya başlayacağız. Sıra geldi şerbetini yapmaya. Yani sosunu. Bir kaşık, hatta biraz daha fazla olabilir. Bir buçuk kaşık domates salçası. Bir kaşık biber salçası. Evet. Pul biber. Pul biber. Bir miktar kekik. Bir miktar isot biberi. Bu da harika bir aroma verir. Güveçe çok lezzetli olur. Tuz. Evet, tuzunu da ilave ettik. Baharatlarımız bundan ibaret. Suyumuzu katıyoruz. Sosumuzu hazırlıyoruz. Evet, baharatlar ve salçalarla birlikte e, sosunu hazırladık. Suyunu kattık, özledik. Şu anda tamamen bir kıvama geldi. İri salça kalmadı. Şerbet kıvamına geldi. Baharatlarla harmanlandı ve ana malzemelerimizle sosumuzu buluşturduk. Bütün sebzeler, et e, ve sosla beraber büyük bir kabın içinde etimizi sos ve sebzelerle harmanlıyoruz. Tamamen her yerine teneffüs edecek şekilde karıştırıyoruz.
Evet, bütün malzemelerimiz, sebzeler ve etler birbirine sosla beraber harmanlandı. Baharatlar birbirine geçti. Sıra geldi güveci doldurmaya. Biz fırına vermeyeceğimiz için ev ocağında pişireceğiz. Dolayısıyla alttan yanmayla pişeceği için güvecin dibine tutmaması ve yanmaması için ben bir miktar kuzu kemiği kullanacağım. Size de tavsiye ediyorum. Kasabınızdan mutlaka bu şekilde biraz kuzu kemiği isterseniz eminim ki yardımcı olacaktır. Evet, kemikleri dizdikten sonra et ve sebze karışımımızı güveçe dolduruyoruz. Güveçimizi doldurduk. Son olarak üzerine üç dilim tereyağı ve tabii ki bir miktar ben yaprak kuyruk ayırmıştım. Yaprak kuyruklarımızla birlikte güveçimizi hazırladık ve artık gidiyoruz ocağa. Evet. Güveçimiz geldi. Ocakta ilk olarak e, güveç kaynayıncaya kadar eşkime yapmaması için sebzelerin yüksek ateşte pişiriyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra kısacağız ve süresini en sonunda sizinle paylaşacağım. Yaklaşık kırk beş dakika oldu. Yüksek ateşte güvecimiz kaynamaya başladı ve artık altını kısacağız. Pişmeye kısık ateşte devam edecek. Evet, e, şu anda pişirme aşaması tamı tamına iki saat oldu ve güveçimizi ocaktan aldık. Patatesler eridi. Etler lokum kıvamına geldi. İşte harika, müthiş, leziz ev yapımı güveçimiz ikrama hazır. Ee, sizler için ilk olarak etin tadına bakıyorum. Kokusu zaten inanın müthiş geliyor. Israrla tavsiye ediyorum. Mutlaka bu güveci denemelisiniz. Harika. Evet dostlar, videomu faydalı bulduysanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.